Evrenin sonu, insanlığın en eski ve en merak uyandıran sorularından biridir. Bilim insanları, evrenin nasıl sona ereceğine dair çeşitli senaryoları tartışıyorlar, gözlemler ve deneyler yoluyla evrenin yapısını ve evrimini anlamaya çalışıyorlar. Henüz yeterli bilgiye sahip olmadığımız için senaryoların hangisinin gerçekleşeceği, evrenin temel özellikleri ve fizik yasaları hakkında daha fazla bilgi edinmemize bağlı. Gelecekteki araştırmalar, evrenin sonu hakkında daha net bir tablo ortaya koyabilir. Evrenin sonu, sadece bilimsel bir merak konusu değil, aynı zamanda felsefi ve teolojik soruları da beraberinde getiriyor. İnsanlık, evrenin sonu geldiğinde ne olacağını, varlığının anlamını ve evrendeki yerini sorguluyor. Bu soruların cevapları, belki de hiçbir zaman tam olarak bilinemeyecek, ancak bu soruları sormak ve üzerine düşünmek, insanlığın evrene ve kendine dair anlayışını derinleştirmesine yardımcı oluyor. Bu konuda sizin fikirleriniz neler yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve bizi takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.